Değerli kardeşlerim, yine bir Sahihi Buhari dersinde beraberiz. Bugün Allah'ın izniyle Sahihi Buhari'de 16. kitap, 16. ana bölüm Kitabul Küsuf, ay ve güneş tutulması ile ilgili hadisi şerifleri okuyacağız. Bildiğiniz gibi İmam-ı Buhari rahmetullahi aleyh, Sahihi Buhari isimli bu değerli eserini önce kitap denilen ana bölümlere ayırmış, sonra bu kitapları bab denilen alt bölümler halinde tanzim etmiş. Kitabul Küsuf, ay tutulması ve güneş tutulması münasebetiyle sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kıldırdığı iki rekat küsuf namazı ile ilgili hadisi şerifleri ihtiva etmektedir. Burada bundan 1400 sene önce Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin cahiliye döneminde insanların yıldızlardan, ayın ve güneşin tesirinden söz ettiği bir dönemde sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ay ve güneş Allah'ın kudretinin alametlerinden, Cenab-ı Hakk'ın kudretine delalet eden önemli varlıklardan sayılmaktadır ifadesiyle Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İslam'ın üstünlüğüne ve İslam'ın getirdiği bütün esasların akla, mantığa, bilime, teknolojiye aykırı olmadığına önemli işaret etmektedir. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz büyük olaylar, önemli hadiseler, felaketler, musibetler, ay tutulmaları, güneş tutulmaları, fırtına esmesi ve benzeri olaylar vesilesiyle, kıtlık, yağmursuzluk ve yokluk vesilesiyle Cenab-ı Hakk'a iltica etmenin gereğini sahabe-i kirama bu vesileyle öğretmiştir. Birinci bab, babu salati fi küsufiş şemsi. Güneş tutulması anında kılınacak namaz ile ilgili hadisi şerifler. Birinci bab hadisi şerifleriyle başlıyoruz. Haddesena Amr ibn Avnin kâle haddesena Halidun an Yunus'e anil Haseni an Ebi Bekrete kal. Ebu Bekre Nüfey İbnül Haris isimli sahabi radıyallahu anh diyoruz. Sahabe-i kiramın ismi veya künyesi anıldığında Allah kendilerinden razı olsun ifadesini kullanıyoruz. Zira Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimüşşan'da muhacir ve ensar hakkında radiyallahu anhum ve radu an. Onlar Allah'tan razı olmuşlardır. Allah da onlardan razı olmuştur şeklinde Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hazretleri kendilerinden razı olduğunu ifade buyurmuştur. Bu vesileyle zaman zaman yazı ile tespit edilse de, zaman zaman yazılmasa da sahabi isimlerinden sonra radıyallahu anh ifadesini kullanmamız İslam alimlerinin tavsiyesi. Ebu Bekir'e Nüfey İbnil Hariz anlatıyor. Kunna inde Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü'nün yanındaydık. Fen kesefeti şemsü, güneş tutuldu. İn kesefe, infial babında mutavaat ifade ediyor. Güneş tutuldu. Fekâmen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kalktı. Yecurru ridaehu, elbisesini sürükleyerek, yani üstünü başını bile toplamadan hemen kalktı. Hatta dehalel mescide, nihayet Mescid-i Nebevi'ye girdi. Dehale harfi ceri, dehale fiili ila harfi ceri ile kullanılıyor. Dehale ilel mescid, dehale fil mescid şeklinde fi harfi ceri ile kullanılıyor. Ve burada olduğu gibi dehalel mescide, mescide girdi harfi cersiz olarak üç ayrı şekilde kullanılıyor. Fedehalna, biz de girdik. Fesalla bina rek'ateyni, bize iki rekat namaz kıldırdı. Güneş tutulması sebebiyle kılınacak namazın iki rekat olduğuna dair fıkıh ve hadis alimleri, mezhep imamları ittifak etmişlerdir. Hatten celeti şems, nihayet güneş açıldı. Yani güneş tutulması başladığından açılmasına kadar uzun süren bir namaz kılınıyor. Fekalen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. İnne şemse vel kamara, güneş ve ay, la yenkesifani li mevti ahadin, bir kimsenin ölümü sebebiyle tutulmazlar.
Bir hurafeyi, bir batıl inancı, bir asılsız düşünceyi ortadan kaldırıyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Falan vefat etti diye güneş tutulması, ay tutulması diye bir olay meydana gelmez. Bugün bunu daha iyi anlıyoruz. Bugün astronomiyle meşgul olanlar falan gün, falan saatte dünyanın falan bölgelerinde tam güneş tutulması, yarım güneş tutulması görünecektir. Şuralardan rahatlıkla izlenebilecektir şeklinde daha önceden bu ilahi programı dikkate alarak tespitler yapmaktadırlar. Çünkü Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَبْد۪يلًا. Allah'ın kanunlarında kesinlikle bir değişiklik bulamazsın. Yani aynı sistem devam ettiği takdirde, kıyamet kopmadığı takdirde şu gün, şu saatte, şu dakikada, şu saniyede güneş tutulması şuralardan izlenebilecektir. Bunu ilim adamları niye göre söylüyorlar? İşte bu yani bazı pozitivistlerin bu manada tabiat kanunu dedikleri ifadeyi Kur'an-ı Azimüşşan sünnetullah ifadesiyle ifade buyuruyor. Allah'ın kanunu. Sünnetullah. Bir, Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği Kur'an-ı Azimüşşan var. Bir de bu Kur'an-ı Azimüşşan'ın tefsiri olan büyük kitap, kainat var. Kur'an'ı iyi okuyan kainatı iyi okuyabilir. Kainatı, varlık alemini iyi okuyan Kur'an'ı iyi okuyabilir, iyi anlayabilir. Ve velen tecide, asla bulamazsın. Kesinlikle lisünnetillahi tebdila. Bir başka ayeti kerimede velen tecide lisünnetillahi tahvila. Allah'ın kanununda, yani Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünde koyduğu o ilahi kanununda kesinlikle asla bir değişiklik, bir değişim bulamazsın diyor. İşte bunu ilim adamları bu ilmin verdiği verilerle güneş tutulmasını tespit ediyorlar. Yani birisi vefat etti veya vefat edecek diye güneş tutulması, ay tutulması meydana gelmiyor. Cahiliye döneminde bu hakikati peygamberimize bildiren kim? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Herkesin inandığı batıl bir inanışı reddedebilmek ancak ilahi bir kaynaktan beslenme ile mümkündür. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mesela kıyamet alametlerinden bahsederken Arabistan Yarımadası nehirlere, vadilere, yeşil bahçelere Dönmedikçe, dönüşmedikçe kıyamet kopmayacaktır buyuruyor. Cidde'de, Suudi Arabistan'da Cidde şehrinde yapılan bir bilim kongresinde Avrupalı bir bilim adamı bu gerçeği anlattı. Efendim dedi, Kuzey Kutbu'ndan kopan o buz dağları giderek gelecek, gelecek. Yapılan hesaplara göre bilmem kaç bin sene sonra Arabistan Yarımadası'na kadar gelecek ve Arabistan Yarımadası'nı sular kaplayacak. Dolayısıyla yeşillikler olacak, nehirler akacak, iklim şartlarında değişiklik olacak diye bir tebliğ sundu. Bu tebliği dinleyenlerden Yemenli alim, bugünlerde 70 küsür 80 yaşlarında Abdülmecid Zindani ayağa kalktı ve dedi ki, bunu dedi biz çok eskiden biliyoruz. Bunu 1400 sene öncesinden biliyoruz. Bilim adamı, şu anda ismini hatırlamıyorum. Bu gerçeği dedi ben tespit ettim. Ben yıllarca bunun üzerine çalışıyorum. Yapılan hesaplamalar, gözlemler vesaireyle yapılan çalışmalarla bunu benden önce tespit eden olmadı. Bunu bilmesi, 1000 sene önce birisinin bilmesi mümkün değil. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şerifini önüne koydu ve nihayet o bilim adamı Müslüman oldu. Bunu 1400 sene önce tespit edebilmek, Arabistan Yarımadası'nın nehirlere, vadilere, yemyeşil bahçelere dönüşeceğini tahmin edebilmek bir beşer için, yani ilmi çalışma yapmayan birisi için mümkün değil. Biz yıllarca bunun üzerine çalıştık ve bunu ilk defa burada ortaya koyuyorum diyor. Şimdi Peygamberimizin kaynağı ilahi. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O kendiliğinden hiçbir şey konuşmaz. Onun bütün konuştuğu kendisine verilen, vahyedilen vahiyden ibaret. İşte güneş ve ay hakkındaki cahiliye telakkilerini, düşüncelerini, batıl ve hurafe inanışları reddediyor. İnne şemse vel kamar. Güneş ve ay la yenkesifani li mevti ahadin. Birisinin vefatı sebebiyle tutulmazlar. Fe izâ ra'aytumuhuma, güneş ve ayın tutulduklarını gördüğünüzde fesallû, namaz kılın.
Ved'u, dua edin, hatta yükşefe ma bikum, bu meydana gelen karanlık, bu havanın böyle hafif bulutluymuş gibi havanın bu kapalılığı açılıncaya kadar duaya devam edin. Bir dua vesilesi. Nasıl kıtlık, yağmursuzluk, yokluk bir dua vesilesi ise güneş ve ay tutulması da bu noktada bir dua vesilesidir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz çünkü bu gibi hadiseler manevi açıdan bir takım işaretler ihtiva edebilir. Dolayısıyla Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu manada duayı emretmektedir.